Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sahurda hazırlayabileceğiniz çok pratik bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Tavamın içerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağını alıyorum. dört adet çırpmış olduğum yumurtanın içerisine birazcık tuz ekledim. Tavanın içerisine aldım. Üzerine görmüş olduğunuz gibi bir adet lavaşı hemen bırakıyorum ve birazcık piştikten sonra ters çeviriyorum arkadaşlar. Bir tarafına bolcana kaşar peynirini serpiyorum. İstediğiniz malzemeyi bu aşamada içerisine ilave edebilirsiniz. Lavaşın diğer tarafını hemen kaşar peynirinin üzerine gelecek şekilde kapattım. Bu arada kısık ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. Çok yüksek ateşe verip hemen yakmayın lütfen. Alt tabanı yeteri kadar kızardıktan sonra hemen çeviriyorum. Diğer tarafını iyice pişirdikten sonra hemen tavamın içerisinden alıyorum ve servis için hazır. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok pratik, bir o kadar da lezzetli ve doyurucu bir tarif. Sahur için mutlaka tarif defterlerinize kaydedin bu tarifi. Eğer videomu tam bu kısma kadar izlediyseniz bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direkt bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.